Furkan biz nereye geldik oğlum?
Zonguldak.
Evet şimdi deniz kenarına geldik değil mi?
Evet.
Parktayız. Hadi gel bir gezelim, arkadaşlarım da görsün bak nereye gelmişiz, nerelere gelmişiz. Burada çok güzel bir cami var arkadaşlar. Herhalde yeni yapılmış. Furkan şimdi camiye doğru yürüyor. Furkan nereye gidiyorsun sen?
Ha?
Nereye gidiyorsun sen?
Camiye gidiyor.
Camiye mi gidiyorsun?
Hı hı.
Hadi gidelim bakalım. Bak cami çok güzel değil mi Furkan? Çok güzel park. Bak denize doğru gidiyor şimdi. Furkan şu anda çok heyecanlı bir şekilde gidiyor. Furkan nereye gidiyorsun?
Ha. Denize gidiyor.
<laughs> Son sürat gidiyorsun bizi beklemeden. Hadi gidelim bakalım. Furkan bak biz şimdi nereye geldik?
Ha.
Sahil kenarına geldik.
Biz Zonguldak.
Zonguldak'ta olduğumuzu biliyorum oğlum, denize geldik bak. Ay bak ya karşıda gemiler var.
Onu bilemeyiz.
Şöyle çekelim.
Bak bunu bilemeyiz. O çok tehlikeli ama.
Evet orası çok tehlikeli. Biz oraya gidemeyiz ki. Biz sahil kenarında oturacağız değil mi?
Böyle köpek balığı olmaz ama.
Bir köpek balığı yok oğlum. Yok. Bak şöyle bakalım. Karşıda gemiler var. Şöyle Zonguldak'ı bir çekelim. Çok güzel bir yer. Çok beğendik biz Zonguldak'ı.
Orada. Yardıma
Bak şurada bir ördek var. Şöyle bir yakınlaştırayım. Görünür mü bilmem.
Arkadaşlar biz gece de otobüse binip Malatya'ya gideceğiz.
Evet. Kaçta bineceğiz?
He?
Kaçta bineceğiz otobüse?
Ee, gece bineceğiz, Malatya'ya gideceğiz.
Gece birde bineceğiz. Evet çünkü Furkan babasını çok özledi. Beni çok aşırı derece bunalttı değil mi?
Evet.
Niye bunalttı sen beni?
Baban acı kalan söyle ben ondan demiştim.
Baban aç kalıp ölmez Furkan. Baban yemek yiyor oğlum evde. Yemeğimiz var. Babanda para da var.
Arkadaşlar denizi görüyor musunuz? Bak burada ta gibi varmış.
Evet bak deniz. Evet göstereyim arkadaşlar da görsün denizi. Çok güzel. Çok güzel bir yermiş.
Hmm.
Çok beğendik. Şöyle çekelim. Denizin suyun sesi. Şu karşıya çekelim. Her yer dağlık, yeşillik.
Arkadaşlar sen de.
Evet çok güzel. Burada oyun parkı var.
Ben parkta kaldım.
Bak Furkan oyun parkına oynamaya gidiyor.
Ne?
Nereye gideceksin?
Ha?
Nereye gideceksin?
Bilmiyorum.
Hadi gidelim bakalım. Furkan aslında gel şu denizin kenarında otursak oğlum.
Ha?
Şu denizin kenarında otursak.
Oturmayın.
Rabiş ablası Furkan'ın üniversiteyi kazandı. O burada okuyacak. Onun okulunu görmeye geldik ve bir de
Biz burada, biz burada iki gün kalacağız.
evet üç gün kalacağız. Gülden ablası da geldi. Bak şimdi denizi göstereceğim size çocuklar. Bak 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 görüyor musun?
Bakın.
Uçsuz bucaksız deniz.
Bir, ama şu bir sürü varmış.
Evet bak ta şu uzakta bir de gemi var.
Ben şuradan
Bak.
Niye mi?
Hadi bak Furkan şimdi park oynamaya gidiyor. Furkan park görmesin. Bak, acilen park oynamaya gidiyor. Gülden de koşuyor tabii her zamanki gibi.
Gel şurada kayalım.
Furkan sen Zonguldak'ı sevdin mi?
Çekil. Bak.
Sen Zonguldak'ı sevdin mi?
Evet, kayamam.
Ama burası esiyor arkadaşlar. Bayağı ciddi bir derecede.
Yavaş kaydım.
Evet hırkamızı aldık, şapkamızı aldık. Şimdi sıra Gülden'de. <laughs> Gülden de aynı durumda. Çünkü burada hava baya baya serin.
Ben daha yükseklerdeyim.
Evet.
Sen
Furkan.
Taşlardık.
Bak şimdi biz yemek yemek yiyeceğiz değil mi Furkan?
Evet.
Şimdi bir yemek yiyeceğiz bakalım. Güzel güzel yemekler yiyeceğiz Furkan'la.
Şimdi öbür de parkaya da gideceğiz.
Evet, yarın denize gideceğiz. Gittiğimiz her yeri çekeceğiz. Arkadaşlarına göstereceğiz değil mi Furkan?
Evet.
Evet.
Biz de göbeğiyle bir ver.
Sen burayı sevdin mi Furkan? Sevdin mi burayı?
Ebelemece oynayalım. Evet.
Gel bak. Şu denizin güzelliğini bir çekelim Furkan.
Öyle bakayım mı?
Uçsuz bucaksız deniz görüyor musun?
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ama burada gemi var.
Evet. Evet. Gemi de çekelim arkadaşların görsün.
Aa dur.
Çok güzel.
Yani aşağıda karadut falan var. Bir de köpek balığı yokmuş.
Evet. Hayır, köpek balığı yok. Sevdin mi Furkan sen burayı?
Evet.
Çok mu sevdin?
Çok güzelmiş.
Evet, çok güzel. Yarın Furkan'ı denize götüreceğim. Sahil kenarına gideceğiz değil mi Furkan?
Şimdi su çok soğuk ama.
Evet, çocukların eğlence yerler varmış. Onları da göstereceğiz arkadaşlarına.
Tahsin, Tahsin amca da göstermiş onları da ama.
Evet, taksiyle de gideceğiz.
Ya sabah kalkacağız erkenden.
Evet, başka?
Sonra gideriz yemek yeriz oradan.
Evet, kahvaltı.
Sabah kalkarız oraya atarız.
Evet.
Sonra burada. Aa orada bir şey var.
Biz burada ne? Furkan biz burada nerede kalıyoruz oğlum?
Heh.
Biz burada nerede kalıyoruz?
Ee, Elben evinde.
Öğretmenler evinde. Evet.
Bak şimdi ben bunu tutacağım.
Hadi bak. Bak şimdi bunlar Furkan'la Gül'den.
Bekle. Lütfen.
Şu anda eğleniyor ikisi de. Furkan'cığım biz ne diyorduk oğlum arkadaşlarına? Ne diyorduk biz?
Görüşmek üzere.
Ne diyoruz Furkan'cığım?
Görüşmek üzere oturayım diyor.
Abone olmayı unutmayın.
Abone unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Furkan şimdi salıncağa bindi. Rabiş ablası da sallıyor. Furkan biraz neşesi yerine geldi çok şükür. Dünden beri bizi bunalttı.
Aa bu ne ya? Bu zıp zıp mı?
Bilmiyorum, bakacağız neymiş o?
Zıplamak ister misin?
Bak onları da çekelim oldu mu arkadaşlar? Çok değişik bir zıp zıp gördük biz burada.
Efendim?
Aa
Furkan şimdi başka bir şey gördü, oraya gidiyor.
ne?
Ya biz de parktayız.
Bu yırtık değil mi?
Salıncaklar falan olduğu yerde. Siz nerede?
<laughs> Furkan çok değişik bir zıp zıp buldu. Çok şükür Furkan neşesi yerine geldi.
Zıp zıp buldum.
Evet. Beğendin mi zıp zıpı?
Evet.
Bak şurada iki tane daha var. Şimdi Gülden ablan da gelsin.
He?
Onunla beraber öne bak. Muhammed de gelecek birazdan. Teyzenle yoldalarmış onlar.
Baba, babama çok özledim bir de bunattı ben de seni.
Evet. Beni çok bunalttı. Bir de bak da nasıl da suçunu biliyor.
Baba kalksana şimdi.
Bak bakalım Furkan şimdi başka yere çıkıyor. Sen şimdi nereye çıkıyorsun Furkan?
Buraya çıkıyor.
Dikkat et ama, tamam mı? Çok dikkat et.
Hani çıkamıyorum.
Bir şey olmaz, çıkarsın. Hadi aferin. Hop kafayı vurdun.
Bir daha.
<laughs> Hadi aferin Furkan'a. Bak başardın, gördün mü? Aferin.
Çıkam.
Evet bak başka bir şeyler daha var burada Furkan.
Burada çıkamaz mıyım?
Hadi çık bakalım. Sen çıkarsın oğlum, akıllısın sen. Aferin Furkan'a. Muzur Furkan.
Buradayım ben.
Evet.
Kafana dikkat et.
Hadi bakalım. Dikkatli çık. Hadi.
Ah, düşerim.
Hayır düşmezsin.
Ayağını buraya koy. Şuraya koy ayağını.
Hadi Furkan. <laughs> Teyzesi geldi.
Ah!
Aa, Furkan şimdi gelecek.
Ben ben koydum.
Hadi Furkan bekliyorum seni. Hop. Çıktı Furkan.
Burada ben şey var, burada şey var. Ne çıkacağım ben?
Evet bak burada çok güzel bir şey varmış.
Buradan çıkacağım.
Evet hadi Furkan. Hadi gayret. Heh, hadi. Hadi Furkan sen başarırsın.
Ben başlıyorum.
Ah, evet hadi Furkan.
Güçlüyüm ben.
Evet sen çok güçlüsün.
Çıkıyorum. Az kaldı.
Hadi bakalım.
Az kaldı.
Hadi bakalım.
Hop.
Evet.
Çıktım ben buraya.
Evet Furkan çıktı.
Ben şimdi bu tarafa gidiyorum.
Furkan. Bakar mısın? Furkancığım. Beğendin mi oğlum? Çok mu güzel?